Seni alnından öpüyor. Bekir Bey anlatıyor. Hür Adam gazetesine bir yazı çıkıyor. Bu yazıda herkesin yeis içinde olduğu, hatta üstadın bile ümitsizliğe kapıldığı anlatılıyor. Bekir Bey hemen bir yazı yazıyor ve gazeteye gönderiyor. Yayınlanan yazıda üstadın hiçbir zaman yese düşmediğini ifade ediyor. O gece bir rüya görüyor. Kendisi bir yolun kenarında bekliyor. Uzaktan bir fayton geliyor ve yanında duruyor. Faytondan üstada uzanıyor. Onun omuzlarından kavruyor ve Bekir'in alnından öpüyor. Tam bu sırada telefon çalıyor ve uyanıyor Bekir Bey. Rüyası kesildiği için kızgın kızgın telefonu kaldırıyor. Telefonun öbür ucunda Sungur abi diyor ki, Bekir Bey, üstadımız yanında, seni alnından öpüyor.